Günaydın. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Umarım her şey yolundadır. Demir dün gece 4'te uyandı. Diş ağrısı çekiyoruz. Çok huzursuz günlerden geçiyor. O yüzden ben de birazcık yorgun düştüm. Şimdi kendimi toparlamaya çalışıyorum. Tarık da gece birazcık geç geldi. O yüzden kahvaltımız birazcık geçe kaldı. Normalde daha erken yaparız. Şöyle şunu bilir misiniz bilmiyorum. Bilerek açtım kamerayı şunu göstermek için size. O maç bizim oraların meşhur bir kahvaltısıdır. Kahvaltıda yenir. Ama ben günün hangi saatinde olursa olsun severek yiyorum. Demir hayır. Bakın bak bak öğrendiği şeye bakar mısınız? Kedi gibi aşağıdan çıkmaya çalışıyor balkona. O maç bizim oraların meşhur yemeğidir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani kahvaltıda yenir, akşam yenir. Çok lezzetlidir. Tereyağında böyle yumurta kırılır. Ardından yufka ekmek vardır. Yufka ekmekle birlikte böyle karıştırılır. Sonra tekrar yufka ekmeğe dürülüp yenir. Tereyağının tadı böyle buram buram gelir <laughs> kokusu. Annem bize küçükken çok yapardı. Şu aralar ben çok fazla tüketemiyorum. Yani doğumdan sonra özellikle tereyağlı vesaire çok ağır şeyler tüketemiyorum. Midemde rahatsızlık olduğu için. Ama bugün böyle bir canım çekti. Dün de vakit geçiremedik Tarık'la. O yüzden şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayayım dedim. Berrak Su da bugün bizde. Bugün okullar tatilmiş pazartesi ama şöyle şurada da patatesimiz var.
Siz sadece
Böyle bir kahvaltı hazırladım. Demir de içeride. Berrak Su salatalık soyuyor. Hı. Bu da geç uyandı.
Bin varil şey bulduk, nedir o? Milyon mu, milyar mı? Petrol bulduk, doğalgaz faturaları bedava gönderdiler.
Her yerde haber, seçim konuşmaları dinleniyor.
Ve sanki bir sene boyunca hiç kimse...
Gel hadi. Bak bak bak. Bak ben oğluma ne aldım? Ben oğluma ne aldım? Gel bak ben sana ne aldım. Koş. Çok huzursuz, çok mutsuz. Bak ben sana ne aldım. Hem de çantalı bak. Bak anneciğim artık parkta bunlarla oynayacağız. Alo! Ben oğluma ne aldım acaba? Merak ettin mi? Çocuk kandırmak kadar kolay. <laughs> Gel. Ay, burada neler varmış Demir. Ay. Neymiş bu? Ay. Ah, bu senin.
Ay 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 Demir bak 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 bak. Biz kumda oynayacağız yazın anneciğim. Kumdan kaleler yapacağız. Bak gel, daha neler var burada. Aa, çantası da çok afilliymiş Demir'in. Bak Demir, o çocukların küreğinden. Gördün mü? Sana da aldım annem. Ağladın ya hani. Vermediler ya sana. Evet, ben de gittim hemen aldım. Ama bunları önce bir yıkayalım, olur mu? Evet. Bak Demir. <gasps> Demir bak bak, böyle şekiller yapacağız anneciğim bunlardan. Değil mi aşkım? Mutlu oldun mu anneciğim? Çok mu mutlu oldun aşkım sen? Kurban olurum, nasıl mutlu oldu. Bak bu da bizim kovamız. Hem de üstünde arabalar var, gördün mü aşkım ya? Bak burada da araba var, gördün mü? Bu da bizim kovamız. Allah, Demir'in kovasına bakın kızlar. Hadi oyna. <laughs> Biraz önceki ağlayan çocuktan eser yok. Hadi oyna anneciğim. Sabahtan beri ağlıyor. Sakinleştirmeye çalışıyoruz. Güzel mi? Sevdin mi? Sana da bakıyor. Bak Berraksı annem babanı aldı der gibi. <laughs> Beğendin mi aşkım? Ha? Parka gidelim mi bunlarla? Oyun oynayalım mı parkta? İster misin? Ha? Ama sen çocuklarla paylaşacaksın, tamam mı? Benim demeyeceksin her şeyi. Olur mu? Kardeşlerinle oynarsın orada. Ama çok güzelmiş bu Demir ya. Hatta böyle sırt çantası da var bunun. Demir bunu takacak, gezecek değil mi oğluşum? Hadi bak gel. Gel anneciğim. Bak bak Demir, Demir bak bak bak, tamam. Ay! İstemedi. <laughs> Tamam hadi tamam oynayalım gel, tamam tamam tamam. Çok huzursuz şu an. İstemediği hiçbir şey yapamayız onun. Arkadaşlar biz evde zapt edemedik Demir'i kesinlikle. Sürekli ağlıyor, sürekli huzursuz. Şimdi arabaya binince sustu. Arkada Çağla yiyor. Ama bir huzursuzluğu var. Muhtemelen diş diye düşünüyorum. Ama onun dışında biliyorsunuz kasığında da kist vardı. Birazcık da biz ondan endişelendik. Doktorumuzu aradım. Hemen dedim getirebilir miyiz? Tabii ki dedi. Hemen öne aldı bizi. Şimdi ona doğru gidiyoruz. Müsaitlik varmış.
Yani nedir derdi bilmiyorum. Sürekli ağlıyor. Gece 4'te kalkıyor. Saatlerce böyle ağlıyor. Hiçbir şekilde uyumuyor. Bilmiyorum sıkıntı nedir? Anlamaya çalışıyoruz biz de. Şimdi gidelim bir doktorumuzla görüşelim. Bakalım o ne diyecek. Çok merak ediyorum. Nereye geldin sen? Demirçik? Demir. Neyle oynuyorsun sen? Neyle oynuyorsun aşkım sen? Bebeğim. Neresiymiş burası, sana da yapalım mı böyle bir yer? Ha, böyle masalar alalım sana da. Kaydıraklar alalım. Ha Demirçik? Ay çok güzelmiş. Hadi otur buraya. Oturtur Berrak son oraya. Evet hadi dersimize çalışalım hadi. Otur anneciğim. Evet de. Ay çok güzelmiş Demir'in masası. Aferin Demir'e. Bak onlar gitti, o da gidecek şimdi. Gördü ya çocukları. Ne oldu annem? Küreğini mi aldılar benim çocuğumun ya? Ne yaptı?
Aldı götürdü ama nereye koydu? Ha oradaymış.
Orada işte küreğin. Aa gidiyor gidiyor tekrar küreğini alıyor. Bak bak hareketlere. Paylaş anneciğim oyuncaklarını arkadaşlarınla.
Peşinden gitti, gördün müydü? Küreği almaya.
Gördüm. Hadi bak kardeşle paylaş. Dişe bak gidişe. Ali Kıran maskesi.
Orada şişe var, ona gidiyor.
Al onu o şeyi oradan pisse. Demir. Anneciğim. Ağlamadı fazla.
Birazdan başlar.
Bebeğim.
Dedi ya.
Evet parktan çıkıyoruz, eve doğru gidiyoruz. Park dozumuz alındı. Hadi bakalım evimize. İyi oynadı güzelce. Evet çocukların sesini mi duydun? Aşkım benim. Söyle annem, söyle kuzum. Ya bu nasıl bir şeydir ya? Vallahi çocuklar heder oldu ya. Sürekli böyle ağlıyor yavrum, kıyamam ben sana annem. <gasps> Oy bu nasıl bir şeydir? Böyle sürekli asla susmuyor. <gasps> Annem.
Vallahi az önce sinirden gerçekten ağladım. Kendimi kaybetmiş durumdayım. Of. Çok stresliyim. İnanılmaz stresliyim Demir'den dolayı. Görüyorsunuz sürekli ağlıyor, huzursuz şeyden dolayı değil, böyle şikayet falan değil kesinlikle ama yani canı acıdığı için çok üzülüyorum. Bir şeye canı acıyor gibi sanki ve bir anda çığlık atmaya başlıyor. Gece bir anda uykusundan uyanıyor. Dün gece Demir 4 gibi uyandı. Sonrasında ağlamaya başladı. Kesintisiz bir şekilde, hiç durmadan. Anlattım zaten bunu ama tekrar bir anlatayım sıcağı sıcağına. Ama nasıl ağlıyor? Durmuyor yerinde. Dedim ki biraz sonra susar herhalde. Bazen böyle uyanıyor, mamasını içiyor, uyuyor falan. Mama yaptım getirdim, yok içmedi. Sonra kucağımda böyle birazcık şey yaptım, salladım. Normalde Demir kendi kendine uyuyor. Ben yanına yatıyorum, işte mamasını veriyorum. O şekilde uyutuyorum Demir. Öyle çok zor uyuyan bir çocuk değil çok şükür. Ama bu sefer hiçbir şekilde ne mama içiyor, ne yanımda yatıyor. Sadece bağırıyor, sadece ağlıyor. Yani bir yere acıyormuş gibi ağlıyor. İşte ayağının altına bakıyorum, kulağının içine bakıyorum. Bir şey mi battı, iğne mi battı, şu mu oldu, bunun bir kaşıntısı mı var, bir alerjisi mi var, bir yerinde yara mı çıktı, ağzının içini açtım, ona baktım. Dişlerine baktım. Poposunda bir kızarıklık olur, bir şey olur. Hani o yüzden midir? Şimdi Ata'dan dolayı bu konuda çok tecrübeliyim. Çünkü biliyorsunuz Ata kendi derdini kendi anlatabilen bir çocuk değildi. Ben sürekli Ata'nın eline, ayağına, parmağına, kulağına, her yerine tek tek bakardım ki hani bir şey vardır da söyleyemiyordur diye. Gerçekten canının çok acıdığı zamanlar ve hani benim sadece onun vücudunu kontrol edip bulduğum çok şey vardı. İşte göbeğindeki pek vardı biliyorsunuz. Orada bir yara oluşuyordu mesela. Ata bunu dile getiremiyordu ama ben anlıyordum. Yani bir şey var suratında. Hemen pansuman falan yapıyordum. O şekilde anlıyordum. Şimdi o kadar çok çakıştığım yerler oldu ki. Yani biri öyle, biri derdini anlatmaya çalışıyor. İşte birisi o şekilde derdini anlatmaya çalışıyor. Bir duygulandım, çok kötü oldum gece. Ağladım Demir'le birlikte ama nasıl hüngür hüngür ağlıyorum. O ağlıyor, ben ağlıyorum falan. Tarık da içeride yatıyordu. Berrak zaten uykusu çok ağır, asla uyanmıyor. İşte Demir'in sesine bir uyandı, geri yattı. Berrak dün gece benimle yattı. Tarık geç geldiği için salonda yattı. Ben çok korkarım çünkü gece tek başıma yatamam. Sonra <clears throat> neyse hani Berrak Su artık çocuk uyanmasın diye baktım bir tık daha böyle yapacak. Odasına geçirdim Demir'i. Odasına geçtim. Sakinleştirmeye çalışıyorum. Karnına masaj yapıyorum. Sırtına masaj yapıyorum. Eline koluna bakıyorum. Elini yüzünü şöyle bir yıkadım. Yok, hala bağırmaya başlıyor. Devam ediyor yani bağırması.
Sonra neyse bir şekilde sakinleştirdim ve uyudu. Saat 4 gibi uyandı. Sonra tekrar 8 gibi tekrardan uyudu. Yani 2 saat falan uyudu. 2 saat ağladığını varsayarsak. Dedim diş herhalde, dişten dolayı. Öyle düşündüm yani. Çünkü herhangi bir ateşi falan bir şey yok. Gece de geç saat olduğu için bir şey yapamadım. Biraz daha hani ağlaması devam etseydi artık hani uykusuna alamasaydı o zaman diyecektim Tarık kalk acile gidiyoruz. Neyse öyle bir sıkıntı olmadı. Aynı zamanda da seçim gecesi bir yandan onu takip ediyorum falan filan böyle. Garip bir gündü yani. Ben ağlıyorum, çocuk ağlıyor falan ama bayağı bir gergin çocuk. Benim ağlamam da tabii ki onu etkiliyor. Benim huzursuzluğum da çocuğu etkiliyor. Sonra sabah uyandık. Böyle bir şey yapıyor mesela, oturuyor, dakikasında ağlamaya başlıyor. Hani bir yeriniz ağrıdı bir anda böyle ağlamaya başlarsınız öyle bir şey. Bir ağrısı, bir sancısı var, bunu anlayabiliyorum. Elini ağzına alıyor, dişlerini falan böyle kaşımaya başlıyor. Muhtemelen azı dişi falan da olabilir, bilmiyorum. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Sonra baktım ki öğlene kadar çok kötü bugün. Durmayacak. Tarık dedim gel, Demir'e doktora götürelim. Allah razı olsun doktorumuza yazdım hemen. Dedim böyle böyle Demir kötü, sürekli ağlıyor, bir muayene edebilir misiniz diye. Götürdük, muayenemizi yaptırdık. Doktorumuz önce işte ağzına baktı, ağzında bir şey yok. Hani yara falan vardır o yüzden ağlıyor diye düşündü. Yok. Kulağına baktı ki kulağı da temiz dedi. Kulaklarında bir sıkıntı yok dedi. Hani bu kasıkta bir kist çıkmıştı ya Demir'de, hala da var bu arada o. Ben elime dokunduğum zaman onu hissediyorum. O sonradan geçecek dendi ama tabii ki daha çok erken. İnşallah geçer. Geçmezse çünkü orayı ameliyat almaları gerekiyor o kisi. Orayı da kontrol etti. Kasıkta da hiçbir sıkıntısı yok. Sonra işte bir kilosuna falan baktık. Öyle yani rutin kontrollerini falan yaptı. Şu anlık dedi görünürde bir şey gözükmüyor. Ama biraz daha huzursuzluğu devam eder. Genel aktivitesi daha da hani etkilenirse bu durumdan idrar testi almamız gerekiyor dedi. Sonrasında kandan bakıyorlar biliyorsunuz ki. Bana ne yapılması gerekiyorsa yapalım hocam dedim. Bu saat geç olmuştu, 4'ü geçmişti. Bir bakalım parka gidelim, birazcık oynatalım. Keyfi belki yerine gelir diye düşündüm. Evde de durmaktan bu arada sıkılıyor. Tam bir ikizler burcu. <laughs> Sürekli bir gezeyim, sosyalleşeyim, o kafada bir çocuk. Neyse. Ya muhtemelen viral bir enfeksiyon da olabilir. Çünkü vücudunda böyle nokta nokta döküntüler çıkmış, kırmızı kırmızı böyle. Muayenede fark ettim ben de. Yani kaç gündür ben banyosunu falan yaptırıyorum, hiç fark etmedim. Nokta nokta böyle. Ben de hani bezinin olduğu tarafta şeyden dolayı, bezden dolayı olmuştu. Hassas vücudu çünkü. Ondan dolayı olmuştur diye düşündüm. Öyle bir şey de yokmuş.
Neyse uzun oldu bu şekilde yani. Yarın bir tekrardan idrar testi yaptıracağız. Ama yani böyle bir ağlama şekli yok. Böyle bir huzursuzluk yok. Uykusunda şu anlık bir sıkıntı olmadı. Hala uyuyor 3 saattir. Gördünüz zaten nasıl ağlıyor. İçten içe böyle ağlıyor. Ben de artık dayanamadım ağlamasına. <laughs> Çok üzüldüm. Çok böyle yani nasıl anlatsam bilemiyorum ya. İşte gerçekten evlat çok farklı bir şey. Yani aşırı aşırı böyle duygusallaşıyorsunuz. Gittim çizgi film açtım. Yani uzun süredir böyle çizgi film falan açıp sadece müziğini dinletiyordum. Ama artık o kadar huzursuz oldu ki ara ara böyle şey yani renkli olmayan bir Rusça çizgi filmler var, onu izle diye. Çok sevmiyor ama yine de bir şekilde dikkatini dağıtabiliyor. Renkleri daha çok seviyor ama ben renkleri izletmemeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Açtım hani birazcık dedim kafası dağılsın, yoksa durmuyor yerinde. Sürekli kalkmak istiyor, kendini kaldırıyor falan. Koydum böyle çizgi filmi oraya. Demir'i böyle yatırdım. Güzelce bir masajını yaptım. Rahatlattım. Vücudu güzelce bir rahatladı. Sonrasında duş aldırdım. Mamasını içti, uyudu. Çok şükür. Şu anlık bir sıkıntı yok gözüküyor. İnşallah bu şekilde devam eder. Ama bugün benim ömrümden ömür gitti. Ya ne var Ceylan, çocuk işte büyüyor diyebilirsiniz. Ama ben işte o iki taraftaki duygular da var ya, çok farklı şeyler hissediyorum. Ya bunu anlatsam da gerçekten hani bunu yaşamayan anlayamaz. O yüzden bu konulara da çok fazla girmek istemiyorum. Ama işte evlat canın yoksa her şekilde canınız acıyor. Benim de canım <laughs> acıdı tabii ki, o ağladığı için, üzüldüğü için, derdini anlatamadığı için. Öyle. Neyse uyuttuk. İnşallah yarın güzel bir güne uyanırız. Neyse şimdi biraz dikkatiniz dağılsın. Kargolar gelmiş, onları açayım. Gerildim. Çok gerildim çünkü. Demir'in maması bitmişti. Maması geldi. Onu bir açayım. Demir Aptamil Prosneo serisini içiyor. Bu ayrıca probiyotikli bir mama. İnternetten aldığınızda da çok çok uyguna geliyor. Benim en son aldığım fiyat 145 liraydı. Mağazalardaki fiyat 250-260 TL. Neredeyse yarıya kadar fiyat düşüyor. Ben bu şekilde toplu olarak alıyorum ve mutlaka satıcıya şunu soruyorum. Tarihi ne? <laughs> Tarihini öğrenmeden kesinlikle mama almıyorum. Yakın tarihse tamam diyorum. Başka bir mağazaya soruyorum. Çünkü mağaza mağaza değişiyor orada biliyorsunuz ki. Mesela bu 11. ayın 30'u 2023. Yani daha tarihi var. Hepsini sordum tek tek. Bazen aralarında karışıyor. O yüzden tek tek bakıyorum. Ve evet, aylardır beklediğim, alayım mı almayayım diye böyle kararsız kaldım. Bak maşam geldi. Normal maşa yapmak birazcık zor oluyor. Sar bırak falan filan. Şöyle su dalgası oluyor ya, onlardan sipariş ettim. Evet, size şöyle aldığım maşayı göstereyim. U diye bir marka var. Bu arada işbirliği falan değil ama bu aralar çok görüyorum bu markayı. Merak ettim. Tabii ki Made in China. <laughs> Yani diğerleri birazcık pahalıydı işin açıkçası. Ben de çok fazla para vermek istemedim. Kendime böyle bir anneler günü hediyesi almak istedim. Öyle söyleyeyim. Gerçi Tarık da bana bir ayakkabı alacak ama istediğim ayakkabıyı. <laughs> Ve küçük bir sürpriz yapmak istedim kendime. O çok pahalı değil. 320 lira mı falan öyle bir şeydi yani. Diğerleri bir tık daha böyle pahalıydı. Çok fazla para vermek istemedim. O yüzden bunu aldım. Ben bir deneyeyim. Güzel çıkarsa öneririm size. Çünkü benim saçım ince telli. Kolay kolay tutmaz. Kutuyu biz açmayalım diye yapmışlar herhalde. Kendinize gelin yani. Biz bunu açamazsak nasıl kullanacağız? Nasıl kutu ya? Tamam anladık yani. Güvenilir olsun diye yapmışsınız ama abartmışsınız yani. Bu ne? Dur deneyeyim, beğenmezsem geri göndereceğim. Bozuk bozuk geldiyse böyle bir kutunun içerisinden çıkıyor. Ben altın sarılı olanını aldım. Farklı renkleri de var. Mavisi falan da var. Pembesi var. Bunun sıkıntısı diğerlerine göre seramik kaplamaymış. Biraz daha hafif bir ürün açıkçası. Şöyle bakın, böyle bastırıyorsunuz. Şimdi bunu deneyeceğiz birlikte. Ve bunun bir de güzel yanı arkadaşlar, bu katlanabiliyor şöyle. Buraya basıyorsunuz. Basabilirsem şöyle katlanıyor. Böyle seyahatlerde falan da güzel olur bence. Ben çok fazla saçımı maşa yapmıyorum. Arada bir yapıyorum. Ama özel günlerde falan böyle lazım oluyor. Ondan aldım. Beğenmezsem bunu pahalı olanlarından alacağım. Yapacak bir şey yok demek ki. Daha kaliteli ki o kadar paraya satıyorlar onu. Evet, sonunda açabildim. Şöyle iki tane düğmesi var burada. Birisinden açıp kapatabiliyorsunuz. Diğerinden de dereceyi ayarlayabiliyorsunuz. 140'tan başlıyor 200'e kadar. Bir de şey markası var arkadaşlar. Astra mı? Astra diye bir marka var. Onu çok iyi demişlerdi. Bakalım bunu bir deneyeyim de ben. Belki Türkiye'ye yeni girdiği için uygun fiyata satılıyordur. Bilmiyorum yani. Deneyen var mı aranızda? Onlar da <laughs> yazabilir mi bana acaba? Hemen ısındı. İyi, tamam. Şimdi bir tık böyle bir deneyelim bakalım. Evet, şöyle salona geldim. Mutfaktaki eşyaları bıraktım. Bu arada uzun zamandır şu tarağı alayım mı almayayım mı diye kararsız kalmıştım. İnce telli olduğu için saçlarım taraktan bile direkt kırılabiliyor. O yüzden güzel bir tarak arıyordum. Böyle yorumlarına falan bakınca da ama şey düşündüm, niye buna bu kadar para vereyim, yani kafayı mı yedim falan filan diye düşünmüştüm ki evet, ediyormuş bu kadar para. Gerçekten çok güzel bir tarak. Saçları hiç kırmıyor bakın. Bunu da çok beğendim. Tangle Teezer mı? Neyse ondan işte.
Evet, şimdi saçlarım şöyle bir ortadan ikiye ayırdım. Şimdi en arkadan başlayacağım şöyle. Bu arada bu ısındı, bayağı bayağı ısındı. Böyle mi yapıyoruz acaba? Heh, böyle. Böyle koyuyoruz. Çok ısı da iyi bir şey değil saç için aslında. Dur bakalım beğenecek misiniz? Bu arada bu aralar fark etmişsinizdir. Biraz daha vloglara döndüm. Siz ne tarz istiyorsanız o şekilde çekiyorum. Eskisi gibi vlog çek. Hani biraz daha kafamız dağılsın diyenler için. Bebek bakımı, bebek odası turu, işte değişiklikler vesaire bu tarz şeyler <laughs> yapmayı düşünüyorum. Biraz daha kafam dağılsın diye. Bu şekilde devam edeceğiz yani. Çok da bir değişiklik olmadı gibi ya. Anlayamadım ama. Dur ben bunu bir yapayım, geri geleyim. Evet arkadaşlar, vlogları birazcık kısa kısa tutacağım ki 2 güne bir videoları yükleyebileyim ya da en geç 3 güne bir videolarımı yükleyebileyim. O yüzden eskisi kadar uzun vloglar <laughs> beklemeyin benden. Demir birazcık daha büyüsün. Ondan sonra daha uzun vloglar gelir inşallah. Ve birazcık kafanız dağılsın, eğlence olsun size diye de arada böyle vloglar çekeceğim dediğim gibi. Umarım sizler de severek izliyorsunuzdur. Umarım saçlarımı da beğenmişsinizdir bu arada. Evet, şimdi ben birazcık dinleneceğim. Dizimi izleyeceğim. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'da daha aktiviz. Instagram'da sabahtan başlıyoruz. Akşama kadar böyle ara ara videolar atıyorum sizin için. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.